Aa, Sinem ne haber? Hayırdır?
Mehmetcan hakkında konuşmaya geldim. Yoksa benim hiç umurumda değil yani senin kiminle, nerede, ne yaptığın. Ben sadece Mehmetcan'la biraz daha vakit geçirmeni istiyorum. Onunla biraz daha çok ilgilenmeni istiyorum. Bu çocuk senin yüzünden bu halde Ali. Onu buradan çekip çıkarmak da senin sorumluluğun.
Neden benim yüzümdenmiş?
Bak ben sana çocuğumu başkalarıyla vakit geçirirken ihmal et, psikolojisini boz diye vermiyorum Ali.
İyi de çocuğu bana gönderip göndermemek senin inisiyatifinde olan bir şey değil ki. Mahkemenin kararı, bana verdiği hak.
Öyle mi? O hafta sonları sadece canım. Ama sen her istediğin zaman geliyorsun, alıyorsun oğlunu. Hafta içi, hafta sonu fark etmiyor. Gece, gündüz, ne zaman istersen geliyorsun, alıyorsun, vakit geçiriyorsun. Ben de buna ses etmiyorum. Ama eğer böyle devam edecekse ve sen madem bu kadar meraklısın mahkemenin verdiği kararlara, o zaman bundan sonra oğlunu mahkemenin verdiği kararlar süresince görürsün, olur biter.
Yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki. Yapınca görürsün nasıl yaptığımı. Ne oluyor Ali?
Ne olsun işte. Hep bir şey oluyor anasını satayım. Gelmiyor mu seninki?
Hazırlanıyor daha yukarıda.
Ha. Şimdi o bir saate de hazırlanamaz. Artık kime çekmişse anasına mı çekmiş, ne olmuş?
Ay bırak şimdi Allah aşkına Lamicimi. Sen çocuğun gönlünü nasıl alacaksın onu düşündüm, onu söyle.
Ben de diyorum ya, roket yapıp getireceğim çocuğu buraya.
Sinem, kızım gelir misin bir dakika? Tamam anne.
Annen mi burada?
Ha. Kendisi babamla kavga etmiş. Birkaç günlüğüne burada kalıyor.
Allah! Sana da babana da yardımcı olsun o zaman diyoruz. Biz de sobelenmeden bir kelam olalım buradan. Memocan!
Geldim geldim.
Annem.
Nereye gidiyoruz?
İşkembeci. Sana ne lan, sürpriz işte.
Şart mıydı akşam akşam oraya gitmek?
Şarttı bugün buraya gitmek. Allah Allah, ne naz yaptın ya, yürü hadi.
Tamam anneciğim hadi bak baban o kadar hazırlanmış. Sana sürpriz yapmış. Kırmak olmaz.
Koskoca ağa çocuğuyum. 8 yaşında herifin kaprislerini çekiyorum ben.
Çekeceksin tabii. İşin bu. Oğlun senin. Haydi canım gönlünü almadan da gelme tamam?
Ya düzeltmek mi?
Haydi.
Mazotu ben ne diyorum? Roket edeceğim çocuğu ya.
Ay hadi.
Sinem, kim gelmişti?
Anne. Ali, Mehmetcan'ı almaya geldi. Anne o bu boya ne elinde? Ne yapıyorsun?
Arka odayı fuşya rengine boyadım. O kadar güzel oldu ki bayılacaksın. Gel gel.
Anne ne fuşyası? Anne! Anne ne yaptın ya?
Evet ajan.
Bu muydu şimdi sürpriz?
Ne oldu, beğenemedin mi? Oğlum seversin sen bowling'i.
Bugün canım istemiyor ya. Bu ne kalabalık?
Oğlum turnuva var bak.
Babalar ve oğullar turnuvası.
Babalar ve oğullar bowling turnuvası gördüğün gibi. Yani kazanan kupayı fesliyor. Peki biz ne yapacağız? Burada görmüş olduğum bütün babalar ve oğullarına fesleyeceğiz ve kupayı alacağız koçum. Var mısın?
Şuna bak baba ya. Boyu da kısacık yeneriz değil mi?
Ayıp ettin oğlum. Hepsini yeneceğiz, hepsini.
Korkuyor musun lan yoksa?
Ne korkması? Nereye korkmuşum ben?
Doğru. Bizim kitabımızda korkmak yazar mı? Urfalı'nın kitabında korkmak yazar mı? Yazmaz. O zaman var mısın?
Varım.
Anlamadım.
Varım.
Duyamadım.
Varım.
Bu. Yapıştır. Tamam, ayakkabı getiriyorum sana. Ajan. Önce bakıyorsun topa kelek mi, tamam mı? Sok bakayım parmağını, dön. Şimdi tam şu ortadakini görüyor musun? Lobutu. Onu tam gözüne vuruyorsun ki karakolu göremiyor, anladın mı?
Tamam.
Vur gözüne karakolu görmüş. Hadi bakayım. O şey değil bu. Hayat da böyle zaten. Önündeki maçlara bakacaksın. Tut bakayım. Olacak diyorum sana. Yapıştır.
Ya öf ya.
Ha. Gel. Ya boş ver ya, takma kafana.
Çak. Bravo. Aslanım benim be.
Öyle atılır mı baba ya?
Atılmaz. Oo baba.
İşte bu.
No pain. Yes be. Yapıştır. Aslanım benim. İşte bu. İşte bu.
Oo, sanki Dünya Kupası finalinde penaltı kullanıyor. Bak bak bak.
Ve birazdan yapılacak olan atışlar birinci olan baba oğul çiftimizi belirleyecek. Finale kalan yarışmacılarımızdan Kamil Bey ve oğlu Ayberk, Ali Bey ve oğlu Mehmetcan için kocaman bir alkış istiyorum.
Sussanıza ya, ne oluyor? Apartmanı uyandıracaksınız. Susun ya, ne oluyor ya?
Anne görmen lazım. Böyle bağırsaklarından kopardık onları. Böyle bir atış attım var ya, böyle anasının gözünden vurdum böyle.
Gerçekten anasının tam gözünden vurdu Sinem.
Tamam.
Görmen lazım. Örümcek ağını aldı çataldaki diyorum çocuk sana ya.
Tamam da ya ama apartmandakileri uyandırmayın ne olur, kurban olayım. Aferin, sen de çok güzel hareket yapmışsın. Ay, muhabbetinize de doyum olmuyor gerçekten.
Ne sandın kızım, Bora süper babayım ben diyorum.
O zaman üçlü yapalım.
Yalnız son bir.
Ama ne olur bak gözünüzü seveyim biraz yavaş ya. Annem uyanacak, ondan sonra göreceksiniz halimizi.
Tamam o zaman. Şey yapalım biz. Son bir üçlü çekelim.
Üçlü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.